Herkese merhaba. Bugün fotosentezin ağırlığa etkisini araştırmak için bir deney yapacağız. Bu deneyle ilgili malzemeleri almaya gideceğiz. Hadi gidelim. Evet, şimdi gerekli malzemelerimizi aldık. Size malzemelerimizi göstereceğim. Şiş, çöp şiş, pipet, makas, bir ip ve bant. Şimdi bu malzemelerle yaptığımız deney düzeneğimizi alalım. Şimdi deney düzeneğimiz bir pipet, herhangi bir düzenek ve pipetin ortasına geçirilmiş bir çöp şişten oluşuyor. Bugün bu mekanizmayı kurmamızın sebebi yarım yaprak yöntemiyle fotosentezin ağırlığa olan etkisini incelemek. Bunu incelemek için önce yaprağın yarısını, yani tam ortasındaki damarından yarısını sabah bir örnek olarak aldım. Diğer yarısını ise akşam bitkinin üzerinden aldım. Sonrasında iplerle eşdeğer bir şekilde oluşturduğum bir mekanizma kurdum. Şimdi yaprakları mekanizmaya takıp sonrasında düzeneğimize yerleştireceğiz ve fotosentezin ağırlığa olan etkisini incelemiş olacağız. Evet, mekanizmayı oluşturdum. Şimdi tekrardan sizlerleyim. Şimdi bu gündüz aldığımız örnek, bu da akşam aldığımız örnek. Bunları mekanizmada göstereceğiz. Gördüğünüz gibi mekanizma şu anda eşdeğer konumda. Biz bu yaprakları koyduğumuzda bakalım neler olacak. Tekrardan söylüyorum, bu akşam aldığımız, bu da sabah aldığımız. Gördüğünüz gibi akşam aldığımız e, yaprağın yarısı daha ağır basıyor fotosentezden dolayı. Gündüz aldığımız ise ona göre daha hafif kalıyor. E, deneyimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.